1 yaşındayım gül tanem. Ellerimi vuruyorum dizlerime. Ulaşmak için hayaline sürünmeye çalışıyorum dizlerimin üstünde. 10 yaşındayım nar tanem. Seni arıyorum çocukça hislerle. Dualar ediyorum günün her vaktinde. Yeni yeni arzular alevleniyor kalbimde. 15'indeyim ceylanım. Artık dayanılmaz oluyor hasret. Gül topluyorum demet demet. Arıyorum seni. Yoksun heyhat. 33'ündeyim bir tanem. İniş saatleri artık ömürden. Ümitsizlik esiyor gönlümden. Bir çareyim nazlım senin yüzünden. 45'lere ulaştım cananım. Bitiş saatlerini bekliyorum. Boşa giden zamanı anıyorum. Mutluluk mu? İnan ki ahirete saklıyorum. Mutluluk mu? İnan ki ahirete saklıyorum.